Bırak bırak otursun, bırak oğlum, bırak. Bırak otursun.
Annem karşıdan karşıya geçerken oluyor. Yani adımını atar atmaz kaldırımdan araba geri hızlı süratli bir şekilde gelerek çarpıyor.
Bu kişi Aleyna'ya vuran kişi mi?
Aynen Aleyna'ya vuran kişi.
Aynı aynı kişi mi?
Aynı kişi. Aynı kişi.
Birisi yoğun bakımda kardeşinin hayata tutunmasını bekliyor, diğeri on beş yıldır anne hasreti çekiyor. İddiaya göre ikisine de bu büyük acıyı yaşatan kişi aynı.
Hakan Aleyna'nın abisi. Hüseyin Bey de yine iddiasına göre on beş yıl önce annesini kaybetti ve ikisinin ortak noktasıysa Aleyna'ya çarpanla Hüseyin Bey'in annesinin vefat etmesine sebep olan kişi aynı kişi ve şu anda yan yanalar.
Biz davayı verdik. Dava tabii ki sonuçlandı ama kendisi çıktı yani. Bir şekilde çıktı. Yani biz davacı olduk. İçeride kaldı bir müddet. Bir müddet sonra çıktı.
on beş yıl önce avcılar parsellerde benim iş yerimin önünde yaşlı bir kadına çarptı. Aynasının sadece kirli olduğundan dolayı kadın aynı anda öldü. Ben gazeteyle kapattım. Eşimle birlikte gazeteyle kapattım. Aynasının Sezer Hükümdar, aynı kişi.
Vuran kimdi?
Aleyna'nın ailesi hastane önünde evlatlarından gelecek iyi haberi beklerken ortaya çıktı tüm bunlar.
Bırak bırak otursun, bırak oğlum, bırak.
on beş yıl önce sizin annenize vuran kişi Aleyna'ya vuran kişi doğru mu?
Aynen aynen doğrudur. Geçmişte anneme vuran, bugün arkadaşların kardeşine vuran, yarın gün bir başka bir insana daha vurabilir yani.
Annesini o kazada kaybeden Hüseyin Yılmaz o yıllara yeniden döndü.
Siz Aleyna'nın olayını öğrenince muhakkak anneniz aklınıza gelmiştir.
Tabii ki geldi, gelmez olur mu?
Ne düşündünüz?
Yani üzüldük yani. Bir neticede yani annemin üzerine gazete örten insan yani Ayşe Hanım. Yani aynen.
Aleyna'nın teyzesi.
Aleyna'ya çarpan firari sürücü hakkında tutuklama kararı çıktı.
Bir nebze su serpiyor ama bu kadar geç olmamalıydı.
Frene bastığını, müvekkilimizin kendi önüne atladığını, işte arabanın direksiyon hakimiyetini kaybettiğini bu yönde beyanlarda bulunmuştur. Ancak kamera görüntüleri, görgü tanıklarının beyanları incelendiği zaman somut olayı, şahs olayın şahsın beyanları ile taban tabana zıt olduğu açıktır.
Aleyna Nur Gökçe'nin yoğun bakımda yaşam mücadelesi sürüyor.
Biraz dayanıklıdır. O inatçıdır. Zaten herkes ona tutunuyor. Bütün arkadaşları, bütün sevenleri.